Merhaba sevgili dostlar, hepinize hayırlı günler. Bayram arkasından Çocuk ve Biz programında sizlerle tekrar birlikteyiz. Bayramlarınız bayram gibi geçmiştir umuyoruz ve hepimize, evlerimize huzur, mutluluk, esenlik getirmiştir. Ve o gelen mutluluk rüzgarları diğer günlerimize de inşallah yansımaya devam edecektir. Sevgili dostlar, bugün Çocuk ve Biz programında çocuklarımızla alakalı yine konuşmaya devam ederken çocuklarımızın dikkat çekme mekanizmalarının nasıl çalıştığından bahsedeceğiz ve anne babaların bu tuzağa nasıl düştüğünden ve bunun karşısında neler yapacaklarından, eğitimcilerin özellikle de nasıl davranacaklarından bahsedeceğiz. Şimdi spotlarımız var, onları dinleyelim, sonra devam edelim.
Ve kendi kurallarını koymayı ister.
Evet sevgili dostlar, bugün programımızda dikkat çeken çocukların, dikkat çekmek isteyen çocukların farklı boyutlarını konuşacağız. Çocuklar neden dikkat çekmek isterler, neler yaparlar bununla ilgili ve biz anne babalar, ebeveynler, eğitimciler bu konuyla alakalı nasıl tedbirler alalım ki çocuklarımızı doğru eğitelim? Biliyoruz ki her evin içerisinde bu konuda gerçekten pek çok sıkıntılar olabiliyor ya da başımızdan pek çok komik olaylar da geçebiliyor. Bizimle paylaşın efendim bunları. Dost çocuk yazıp bir boşluk bırakın ve 3834'e SMS ile bize mesaj yollayabilirsiniz. Cocukvebiz@dosttv.com'dan maillerinizi ulaştırabilirsiniz ve ikinci bölümde canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Hoş geldiniz hocam.
Bulduk.
Geçmiş bayramınız yine mübarek olsun.
Evet.
Bunu belirtelim. Bayramın arkasından programımız devam ediyor. Bayramlarımız güzel geçmiştir diye temennide bulundum. Sizin de güzel geçti inşallah.
Elhamdülillah.
Evet.
Birinci gün, ikinci gün evde bekledik. Ondan sonra da Zonguldak Çaycuma'ya kızımız ve damadımızla beraber, tabii başka bir kızımız 3 numarayla beraber ondan sonra Çaycuma'ya gittik. Orada da dünürlerimizi ziyaret ettik, geldik. Böylece de bayramımız yine ziyaretle geçmiş oldu.
Evet, güzel. Allah ağız tadında bayramlara, daha nice bayramlara ulaştırsın.
Evet.
Çocuklar diyorlar keşke her gün bayram olsa, her gün bayram olsa o zaman hayatın tadı olmazdı diye biz de böyle bir virgül koyduk. Hayat devam ediyor bir şekilde. Bayramlarda ara ara hayatlarımıza tatlandıracak güzellikler getirecek. Şimdi dikkat çekmesiyle alakalı çocukların herhalde söylenecek çok söz var. Çünkü çocuklar gerçekten dikkat çekerek bir yerlere varmak isterler. Ama şöyle ama böyle ve bunun için pek çok davranışta bulunurlar. Belirtileri vardır ve herhalde girişteki spotta belirtilerini dinledik. Çocuklar dikkat çekmek istediğinde neler yaparlar? En başta bağırırlar, ağlarlar, sızlarlar, tepinirler, dediklerini yaptırmaya çalışırlar bir şekilde. Herhalde bunun nedeniyle ilgili önce konuşmak lazım. Öyle değil mi? Yani çocuklar neden dikkat çekmek isterler sorusunu şöyle bir sormak gerekiyor.
Evet, şimdi bu konuyu belirlediğimizde aklına geldi mi bilemiyorum. Belki de izleyicilerimizin aklına da gelmiştir. Gelmiş olabilir. Yani bir ayrıntı değil mi bu?
Aslında değil. Yani öyle gibi görünüyor ama aslında hayatın her safhasında karşımıza sürekli çıkan bir konu çocuklarımızla alakalı ve biz anne babaların bununla alakalı ne yapacağımızla ilgili aciz kaldığımız konulardan biri, ayırt etmek gerekiyor.
Evet. Şimdi biz tabii 2005'ten beri Dost Televizyon'da, 2000'den beri ben radyoda, Dost FM'de program yapıyorum.
Evet.
Yani dolayısıyla 7 yıl olmuş biz bu programı başlayalı.
Hı hı.
Yine çıktılar bunlar konuşuyorlar. Baba kız diye belki akıllarına gelebilir. Veya ünsiyetten dolayı da tamam tamam artık anladık deyip de dinlemeyenler de olabilir. Bazen ben bunu anlıyorum. Konuşmalarımızda, görüşmelerimizde hocam eskiden biz sizi çok dinlerdik diyenler de oluyor. Adeta kendilerini yetişmiş kabul edebiliyorlar. Bugün özellikle sabah şöyle azıcık da olsa haberleri radyodan dinleyince Ne kadar ciddi bir konu üzerinde durduğumuz, alanımızın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha anladım. Yani kadına şiddet vesaire buna benzer durumlar o kadar fazla ki.
Evet, değil mi? Bugün bir gazetenin manşetiydi kadına şiddet mesela.
Evet, evet. Mesela bütün bunları şimdi temelde çocukken halledilmediği sürece bunlar çözümlenmeyecek. Bir noktada çocukla ilgili, aileyle ilgili kitaplar neşrediliyor ama çoğu yarıda bırakılıyor, okunmuyor. Hanımlarımız dizilerin peşine takılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu işin üzerinde ciddi olarak durulmuyor. Biz Allah ömür verdiği sürece bu döndüğünce çocuk ve aile konularının en ince ayrıntılarına kadar işleme durumundayız.
Dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince. Evet.
Dikkat çekme ile ilgili ilk defa mesela daha sıra yeni gelmiş bu konuya.
Bu konu. Bir
Bunun üzerinde yani durmamız gerekiyor. Çünkü basit bir konu değil.
de şöyle bir boyutu var işin baba. Yani Dost TV'yi, Dost FM'i izleyicilerimiz okul gibi kabul ediyorlar. Mesela 3-4 yıl programı sürekli dinleyenler bir fakülteden mezun olur gibi mezun oluyor, kendilerini addedebilirler. Görünmeyen sertifikalar veriyor olabiliriz biz de. Yani o şekilde, ama her gün kervana yeni dostlar katılıyor, yeni izleyiciler katılıyor. Dolayısıyla herhalde boş yere yapılmıyor bazı şeyler. Bunu kabul etmek lazım.
Zaten bir kişi istifade etse, biz bu fakülteden diplomamızı alamadık. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani sürekli işin içine girdikçe, öğrendikçe cehaletimiz meydana çıkıyor.
Evet.
Çok daha bilmemiz, öğrenmemiz gereken konular var. Uygulamaya geçirmemiz konular var. Çünkü uygulamanın da çok büyük engelleri var içinde bulunduğumuz çağda.
Evet.
Dolayısıyla bu engelleri nasıl aşabileceğiz? Onun üzerinde de çalışmamız gerekiyor.
Durmak lazım. Şimdi baba, bu dikkat çekme davranışlarında benim ilgimi çeken konulardan bir tanesi, çocuklar neden dikkat çekmek isterler sorusuna şöyle bir cevap aradığımda şunu fark ediyorum. Çocuklar sevgiyi az gördüklerinde dikkat çekmek isteyebiliyorlar ama tam tersi çok aşırı sevgiye boğulduklarında, çok fazla sevgi gördüklerinde, çok ilgiyle büyüyen ailelerde dikkat çekme davranışlarını çocuk devamlı sürdürmek istiyor ki o ilgi ve sevgiyi üzerinde tekrar hissetsin.
Evet.
Yani sevginin iki zıt kutupları. Aşırı sevgi gördüğünde çocuk ya da aşırı sevgi, onay gören davranışlar bulunduğunda ve karşında o şekilde dediğini yaptırdığında ve sevgisizlikte, küçümsendiğinde ve aşağılandığında çocuklar özellikle ne yapmak istiyorlar?
Evet.
Dikkat çekecek davranışlarda bulunmak istiyorlar.
Ben bunu Şöyle kabul ediyorum. Yani özellikle meteorolojiden haberimizin olmadığı dönemlerde, bizim küçüklüğümüzde, şimdi de halen köylüler işte yağmurun geleceğini biliyorlar. Yani onların kendilerine göre bir işaretleri var. Diyelim ki bulut batıdan veya doğudan bir yerden çıkarsa mutlaka yağmur yağar. Bugün yağmur olacak, tedbirinizi alın diye uyarırlar. Veyahut da fırtınadan bunu anlarlar. Onun gibi çocukların havadaki bulutudur dikkat çekme durumları. Yani çocuk dikkat çekmeye çalışıyorsa, bazı farklı hareketler, davranışlar yapıyorsa mutlaka altında yatan bir sebep vardır.
Evet.
Bunun bilinmesi gerekiyor.
Hı hı.
Söyledin ya, bir mesela sevgi boşluğundan meydana geliyor.
Hı hı.
Ya ben varım burada. Neredesiniz siz? Anne baba neredesiniz? Fazla da oldun ha. Baba sen biraz işine çok fazla daldın. Benim bu kadar paraya ihtiyacım yok. Benim sevgiye ihtiyacım var.
Hı hı.
Anne tamam tamam çalışıyorsun ama eve geldiğin zaman da devamlı hırçınsın. Yani bu kadarı fazla.
Hı hı.
Bir noktada şöyle kabul etmesi gerekiyor annelerin, babaların. Çocuklar bizi gözetliyor. Çocuklar bizi düzeltmek istiyor. Çocuklar bizim yanlışlarımızı tamir etmek istiyorlar. Hele hele bu gözle bakılırsa o zaman işimiz daha da kolaylaşacaktır.
Evet.
Şimdi sen
Mesela bir de baba, tabii bunu açmak lazım ayrıntılarıyla. Çocuklar bir gruba ait olamadıklarında da dikkat çekmek istiyorlar. Özellikle ilkokul yıllarında, okul yıllarında bu ortaya çıkıyor. Yani bir gruba ait olamadığı zaman çocuk için gruba ait olmak çok çok önemli. Ergenlikte çok daha önemli. O zaman da o gruba ait olmak için mümkün olduğu kadar eğitimcilerin dikkatini çekerek, yani okul tarafından dışlanıyorsa, sınıf tarafından dışlanıyorsa ya da sınıfta girmek istediği bir grup olup da o gruptan dışlanıyorsa dikkat çekecek davranışlarda tekrar tekrar bulunuyor ki çocuk tekrar dikkatleri üzerine çeksin ve istediğini elde edebilsin. İstediğini elde edip etmemesi konusunda bu aslında bir de işin şu boyutunu da konuşmak lazım. Çocuk burada bunu isteyerek yaparken aynı zamanda hani Bilinçli olarak yapmıyor aslında. Bu bir refleks, bu bir mekanizma. Yani fıtratında olan bir mekanizma, duygularına, düşüncelerine yerleşen bir mekanizma kendiliğinden yapıyor aslında bunu. Yani çocukta bu harekete geçiyor. Siz onu az sevdiğinizde, çok sevdiğinizde, dışladığınızda, aşağıladığınızda, küçümsediğinde, küçümsendiğinde, farklı davranışlarla bulunduğunda, ona dahi daha doğrusu doğru eğitim vermediğinizde çocuk mekanizmasını harekete geçiriyor aslında.
Evet, şimdi sen konuşurken aklıma geldi. Bir okulda çalışırken sınıfta arada bir homurtu duyardım.
Evet.
Bazen duymaz gibi yaptığım oldu. Bazen tabii sınıf kendisini gülmeye verince hiç çocukla bu konuları konuşmadım. Hiç konuşmadım. Arkadaşlarına da sormadım.
Evet.
Ben o zamandan beri meraklıymışım bu işlere. Şunu düşündüm.
Eğitimcisiniz tabii ki.
Kendi kendime nedir acaba bunun sebebi?
Hı hı.
Nedir? Sonra öğrendim ki babası çok genç yaşta ölmüş.
Evet.
Çok genç yaşta ölmüş. Kendi kendime şunu dedim. Bu çocuğa farklı yaklaşmalıyım.
Evet.
Yani o olay üzerine, o sebep üzerine değil de niye homurdanıyorsun, niye böyle ses çıkarıyorsun?
Hı hı.
O esasında şunu haber veriyor. Hocam, haberin olsun.
Hı hı.
Haberin olsun. Bu sınıfta ben varım. Bu sınıfta ben varım ama ben babası ölmüş birisiyim. İlgini bana ona göre göster.
Evet.
Şimdi o zaman ne oluyor? Acelem yok. Bir şey kaybetmiyorum. Biraz daha homurdansın. Ve enteresandır, homurtu kesildi. Kesildi. Bir müddet sonra kesildi. Şimdi çok bariz bir örnek aklıma geldi Allah'tan.
Evet.
Aynen evde de homurtular olabilir. Evde de bağırıp çağırmalar olabilir. Evde de kahkahalar olabilir. Ve küfürlü sözleri daha önce konuştuk. Yeni yeni küfürlü sözler çıkabilir. Burada karşımıza şu bir noktada cevap da çıkmış oldu. Nasıl davranmalıyız? Sorusu üzerinde duracağız inşallah da. Bu da otomatikman kendiliğinden cevaplandırılmış oldu. Bence o sebeplerde herhalde spot vardı değil mi?
Evet, evet.
O da gelsin, ondan sonra biz devam edelim.
Devam edelim.
Çocuklar anne babasından eski yakınlığı görememesinin sonucunda üzerindeki ilginin azaldığını düşünmeye başlar. Böyle bir durumda ilgiyi kendisine çekebilmek için farklı davranışlar sergileyebilir. Bu davranışları tetikleyen durumlar: annelerin çalışma hayatına geri dönmesi, iş seyahatlerine çıkılması, çocukların aile yakınlarına bırakılması, eve dönüş saatlerinin uzaması ve bunun sıklığının artması, aileye yeni gelecek bir kardeşin, kuzen veya yeğenin katılması, kardeşle geçirilen zamanın fazla olması, çocukla geçirilen zamanın azalması.
Evet, çeşitli sebepler var. Bu sebeplerin üzerinde bir de şehir dışına gitmesi ailelerin çocuklarına daha az zaman ayırmaları ve yeni bir kardeşin evde olması, çok kardeşin olduğu ortamlarda da herhalde baba çocukların kendilerini fark ettirmek istemeleri, özellikle de ortadaki çocukların.
Ortancalar ha?
Evet, ortadaki çocukların kendilerini fark ettirmek için çok bu mekanizmalardan birini muhakkak devreye sokması söz konusu olabiliyor. Her zaman değil belki ama çocuklar, küçük çocuklarda özellikle de baba bunu görüyoruz. Bebeklikten çıkmaya başladıkları zaman ağlayarak dediklerini yaptırma en çok bu herhalde bizim gözümüze çarpıyor ve hayatımızda yaşıyoruz. Dediklerini yaptırmak için, isteklerini olması için yapıyorlar. Yani bunu bebeklikten çıkan işte 2 yaşlarındaki mesela bir çocuk, ben oğlumda da görüyorum o davranışları, dediğini yaptırmak için başlıyor ağlamaya. Eğer siz her ağladığında dediğini yaparsanız çocuk bu mekanizmayı bir yetenek olarak elde ediyor ve ömür boyu belki sürdürüyor. Farklı yaşlarda da farklı şekilde tezahür ediyor.
Evet. Tabii o diyelim ki üç çocuklu ailelerde yani en ideali diyelim az, daha az olmasını hani tavsiye edilmiyor ya. O birinci çocukla zaten aile çok ilgilenmiş oluyor.
Evet.
Hele bir de üçüncü olursa onunla daha fazla ilgileniliyor. İkinci çocuk olduğu zaman belki o birinciyi aşmış olabiliyor ama üçüncü olduğu zaman sıkıntı başlıyor. İşte o zaman da o ikinci çocuk, ortanca çocuk bu defa dikkat çekme hareketleri yapmaya başlayabiliyor.
Evet.
Yani buradan annenin babanın neyi anlaması lazım? Evet, bu çocuğu sakın ha ihmal etmeyelim diye kendi aralarında düşünmeleri gerekiyor.
Evet. Şimdi bebeklikte hani ağlayarak dediğini yaptırmak isterken çocuk 0-6 yaş arasında gerçekle hayali, gerçek olaylarla hayali ayırt edemediği için bazen dikkat çekme davranışı olarak hayal ürünü şeyler de söyleyebilirler. Abartırlar, yalan söylediklerini zannedersiniz siz onların, çocukların. Aslında yalan söylemiyordur ama abartarak dikkatleri üzerine çekmeye çalışıyordur. Bu durumda da herhalde anne babalar bunun da farkına varması lazım. Yani çocuğum neyi gerçek, neyi hayal ürünü söylüyor ve ben burada bunun aslında olmadığını ve gerçeğin ne olduğunu çocuğa herhalde anlatmam gerekiyor bu yaşlarda.
Evet, şimdi zaten çocukların hayal gücü bu küçüklerin güçlüdür.
Hı hı.
Annelere babalara da biz diyoruz ki bu yaşlardaki çocukları hiçbir zaman yalancı olarak kabul etmeyin. Yani 3 yaşındaki 4 yaşındaki çocuğum yalan söylüyor, ne yapacağım diye telaşa düşen bir özellikle anneler var.
Hı hı.
Bu çocuklar yalan söylemiyor ki.
Evet.
Bu çocuklar gördükleri hayalleri anlatıyorlar. Hatta sevgilileri bile oluyor o çocukların kendilerine göre.
Hı hı.
Bunları bildikleri takdirde herhangi bir çocukların üzerine kötü davranış olarak davranışlarla varmayacaklardır. Şimdi burada hemen şuna geçecek olursak, çocukların bu davranışları, yani dikkat çekme davranışları karşısında ne yapalım sorusuna bence ilk cevabın şu olması gerekiyor. Eşler kendi aralarında bu durumu değerlendirmelidir. Yani hemen tek taraflı olarak çocuğun üzerine gitmektense tek taraflı olarak yalnız başına ben ne yapayım acaba diye soru cevap aramaktansa beraber arama yolunu tercih etmelidirler.
Hı hı. Hı hı.
O zaman çocuğa faydalı olabilecekler. O zaman çocuğu iyi yetiştirebilecekler. Bizim en büyük sıkıntımız anne baba davranışlarının farklı oluşu. Hele bizim ülkemizde, belki başka yerlerde de öyledir. Babaların çocukların eğitimini annelerine havale etmeleri çok büyük bir, büyük bir yanlış.
Evet. Hı hı.
Bu defa da bırak çocuğu, biraz şunu yapsın, biraz oynasın, bağırırsa bağırsın, küfrederse etsin havasına girebiliyorlar.
Hı hı.
Onun için karı koca bir kafa kafaya vermelidirler. Bu durumu bir değerlendirmesi, durumun değerlendirmesini yapmalıdırlar.
Evet. Herhalde yapacaklarından bir tanesi neler yapabiliriz'i konuşacağız ikinci bölümde de, birinci bölümün sonuna geldik. Çocukların her birinin farkına varıp her birini ayrı tanıyıp Her birinin kişisel özelliklerini bildiğimiz gibi her birinin ihtiyaçlarının ne olduğunu bilip oradan girerek onlarla iletişim kurmak, diyalog kurmak çocuğumuzun dikkat çekme mekanizmasını daha az çalıştırmasına neden olacaktır dolaylı olarak herhalde.
Evet.
Sevgili dostlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere.